Evet, bir adet kaya. Şimdi sadece burayı böyle çeksem, desem ki vahşi doğada vahşi bir kaya, hepiniz yersiniz. Evet. Ama şöyle yukarı bir çıkartıyoruz, bakıyoruz. Oo, medeniyet. O kadar da vahşi değil, değil mi? Yani bu olaya ne diyorlar? Program çekimi. Sonra vahşi doğada nasıl hayatta kalırsınız? Tabii ki büfeye yakın olarak.
Değil mi?
Yakında bir büfe var mı? Evet.
Vay.
Git oradan sucuklu ye. İşte ısırdığın yılanın tadını ancak iyi bir yemek çıkartırız tekrardan. Açıkçası ben o şeylere, hayatta kalma kanallarına, neydi lan onun adı? Programlarına pek şey yapmıyorum, güvenmiyorum. Hepsi düzmece. Burada var ya, dünyanın filmini çevirebilirsin ha. Yok hipotermin olur, yangında sıkışırsın.
Evet.
Yok, yangında kızabilirler de. Hipotermin olur, bilmem ne bir şeyin olur. Al sana belgesel. Evet, güzel bir orman yürüyüşü.
Şu alan da güzel baksana. Tam ışık düşmüş. Şu 3-4 ağacın arasına sanki böyle bir özel alan gibi.
Evet. Oo. Birazdan buraya 7'ler 40'lar gelecek.
Zaten yatır varmış buranın altında.
Tövbe tövbe. Bak. Al sana medeniyet. Neyse, iyi taraflarını gösterelim. Belgrad Ormanı İstanbul'un hemen dibinde, son derecede güzel, nefes alabileceğimiz ferah bir alan.
Aynı zamanda bulaşık da yıkayabiliyorum bak.
Bulaşık yıkıyorsun, bu adamın sipsisi, birinin sipsisi.
Bulaşık süngeri.
Bulaşık süngeri var. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Yani buraya böyle sıfır alet edevatla gelip kendinize bir, yani şeydeki <laughs> normal şehirdeki standartlarda bir ortam kurabilirsiniz. Piknik yapmak yasaktır arkadaşlar. Buralarda ateş yakmayın desek de yanmış ateşler var. Ağaç çok. Kibrit var. Taş var. Muhtemelen tavuk kanadı falan bir şeyler de getirmişlerdir. Biraz da bira ama şişesi yok. Muhtemelen bira da içmişlerdir. Görüyorsunuz, mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Ma.
Demin o yürüyüş parkurunda aşağı yukarı 100-150 metrede bir böyle plaza yöneticisi, plaza çalışanı, ekip lideri, işte girişimci, motivasyoncu hepsine rastladık değil mi?
Hmm. Motivasyon yürüyüşü yapıyorlar. Hı hı.
Bütün bir hafta boyunca çalışanlarına çektirdiklerinin verdiği bütün stresi burada atabiliyor. Buradan bütün yöneticilere sesleniyorum. Arkadaşlar, o stresi yaşamak zorunda değilsiniz. Yani yaşayabilirsiniz de sırtınızda taşımak zorunda değilsiniz. Ne yapacaksınız? Geleceksiniz böyle çayırdı, çimenidi, yeşillikti, ormandı. İnşallah ayı çıkmaz karşımıza ama şeyde daha fazlası var. Bütün stresinizi atacaksınız ki pazartesi günü geldiğinizde çalışanlarınıza eziyet çektirecek enerjiyi kendinizde bulun. Yoksa o enerjiyi nasıl toplayacaksınız? Toplayamazsınız. Çünkü çektirmek de bir miktar adama çektirir. Evet, tabiatta zaman içerisinde oluşmuş farklı sınai oluşumlar. Bunların yok olması birkaç bin yılı sürer herhalde. Sürmez. Yok ya, bu sürmez. Bu metal var içinde.
500 bin yıl duruyor ya.
Onun içinde metal var.
Şöyle
Metal çok şükür oksijen tarafından zaman içerisinde parçalanıyor. Reaksiyona giriyor. Oksitleniyor ve parçalanıyor. Bunları da insanlar yapıyor mesela. Böyle.
İnsan hayvanı.
Tabii böyle yeşilliği bulup da ateş yakmamak olmaz arkadaş. Çevresine sıralayacaksın insanları. Varsa bir de gitarın, vur tellere. Yok mi minördü, yok sol majördü falan filan derken akşam olur. Ay, her şeye rağmen yine de İstanbul'da böylesi güzel alanların kaldığını görmek insana umut veriyor. En azından şimdilik böyle güzel Nefes alabileceğimiz, her ne kadar insanların izlerini bol bol taşısa da en azından insanlara faydalı olabilecek alanlar halen daha İstanbul'da mevcut. Buralar keşfedilmemiş arkadaşlar. Kimse görmemiş burayı demek isterdim. Ama giriş bile ücretli. Düşünün artık. Arabayla giriyorsunuz.
Papağan şeyini bile keşfetmişler.
<laughs> Arabayla giriyorsanız park ücreti ödüyorsunuz. Gerçi ücretli olan her şey iyidir. Çünkü ücretsiz de esas problem çıkıyor. Biz çöplerimizi şuraya mı atsak acaba?
Şuradan
Yoksa şu tarafa mı atsak? Nereyi kirletsem diye düşünüyorum da. <laughs> Abi arkadaş her tarafı kirletmişler. Orada var kir. Bize yer kalmamış. Nereye kirleteceğiz biz? Ha, yukarıdan aşağı bir şey düştü.
taş yağıyor başımıza.
<laughs> Ya meşe palamutlarını tepemize tepemize atıyorlar. Daha doğrusu düşme vakitleri gelmiş. Kuş sesleri düt seslerine karışıyor. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Yani daha fazla da uzatmanın manası yok.